Kirpik dibi iltihabı nedir? Kirpik dibi iltihabından kastettiğimiz aslında kirpik dibindeki yağ bezlerinin salgılarının yeterince dışarıya çıkmaması sonucu göz yüzeyinin kayganlığını kaybetmesi, gözyaşının buharlaşması ve göz kuruluğu belirtileridir. Bir sonraki aşamada bu kuruyan yağ bezlerinin salgılarına cildimizde bulunan Demodex isimli parazitler gelmeye başlar. Bunları uzun bir videoda anlatacağım. Böyle kısa videolarla sizi bilgilendirmek istiyorum bugünlerde. Yağ bezleri tıkandıkça bu sefer kirpik dökülmesi, kirpik diplerinde kızarma, kepeklenme ve hatta tam tıkanan yağ bezlerinden arpacık dediğimiz kapakta hordeolum, şalazyon olarak adlandırdığımız bir anlamda sivilceler ortaya çıkmaya başlar. Ve sonunda yıllar içinde bu 60 tane gözyaşı yağ bezimizi kaybedersek hayat boyu mutsuz, yanan, batan, zımpara gibi hafif dışarıya dönmüş, kızarmış kirpik dipleriyle yaşamak zorunda kalırız. O nedenle gözümüz kadar iyi bakmamız gereken bir dokuda kirpik dibindeki yağ bezlerimiz. Bunların aynı dişlerimizi fırçaladığımız gibi belli aralıklarla temizlenmesi gerekiyor. Kirpik dibi temizliği nasıl yapılır? Hangi aşamaları vardır? Bunları videolarımda izlemeye devam edebilirsiniz.